Hepsini görüyorum. Biliyorum artık çok.
Ey Ademoğlu diyor yüce kitap. Her şeyi senin için yarattım diyor. Ve sana akıl verdim diyor. Şu aklını kullan diyor. Doğayla uğraşma diyor. Canlılara zarar verme diyor. Kediyi köpeği koru diyor. Bakışa bak ya. Bakışa bak. Evet. Sokak hayvanı denir mi buna? Bu bizim. Bu bizim değil mi? Bu bizim. Sokak hayvanı, adına sokak hayvanı falan demiyoruz. Bu bizim. Tamam, bu bizim. Bu bizim canlımız. Bunun da bir canı var, eli var, ayağı var, kalbi var, aşkı var, sevgilisi var. Bunun da kendine ait bir yaşamı var. Öldürüyoruz. Öldürmeyeceğiz. Bunlara hiç zarar vermeyeceğiz. Bunların hiçbirine hiç zarar vermeyeceğiz. Koruyacağız. Diyor ki Dünya Hayvanları Koruma Günü. Neyi korursun? Sevdiğini korursun. Neyi korursun? Evet, sevdiğin şeyi korursun. Sevmemiz lazım. Her şey sevgiyle başlıyor. Önce birbirinizi seveceksiniz. Kedinin, köpeğin, hepsinin bir yaratılışı var ve biz bunların asla sokak köpeği, sokak kedisi falan demiyoruz. Hepsi bizim. Gaziantep Büyükşehir olarak hayvan dostu bir şehir olmaya hazır mıyız? Kararlı mıyız? Sevgili gençler, sevgili çocuklar, sevgili çocuklar beni iyi dinleyin. Bu şehri hayvan dostu bir şehir yapmaya hazır mıyız? Kararlı mıyız?
Bugün burada sadece dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde değil, yılın her gününde onları korumaya yemin etmiş olan bir meslek mensubu, bir veteriner hekim olarak buradayım. Buradayız. Hayvanlar için yapılmış, sokak hayvanları için yapılmış olan barınağımızın önündeyiz. Burada son zamanlarda e, gündeme gelen sokak hayvanlarıyla ilgili sorunlara dair çözümlerin üretilebildiği e, barınağımızın önündeyiz. Evet, hayvanlarımızı kısırlaştırıyoruz, aşılarını yapıyoruz ve daha sonradan onları barındırabilmek için e, doğal yaşam alanında e, barınmalarını sağlıyoruz. Bunun sadece burada kalmamasını ve ben burada vesile e, olduğu için tüm Türkiye genelindeki belediyelere de çağrı yapıyorum ki bu örnek modeli görmelerini, örnek almalarını ve bu şekilde sokak hayvanı sorununu çözmeye yönelik çalışmalar yapmaya davet ediyorum.
Bu vesileyle de Sayın Başkanıma öngörüsüyle çok daha önceden, yıllar öncesinden sokak hayvanları mevzusunu çözmeye yönelik bu çalışmayı yaptığı için şu anda şehrimizin sokak hayvanı sorununu diğer illerden çok daha az yaşadığını, neredeyse hiç denecek kadar az problem olduğuna, e, bu sorunu çözmeye vesile olduğu için ayrıca teşekkür ediyor ve örnek alınması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de iyi bir hayvan severim. Sebebi şu. Genel müdürüm biliyor. Benim de kendi çapımda küçük bir çiftliğim var. Çeşitli hayvanların olduğu. İnanın herhalde günün en stresli zamanlarından sonra bir saat olsa gidip tüm stresimi attığım, insan olduğumu, benim de bir canlı olduğumu hatırladığım bir yer. Başka türlü bu stresin içine çıkabilme şansı yok. Ki patili dostlarımız özellikle Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nde, sokak hayvanları barınağında gayet rahat ettiriliyor ve diğer şehirlere göre de biz Gaziantep'te bu sorunu çok daha az yaşıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.
Hiç zarar vermem ben sana. Ben seni çok seviyorum. Bir rahat ol. Çok tatlı. Çok tatlı. Çok güzel. Çok akıllısın.